Steril eldiven giyme. Eldiven paketi açılır, içinden ikinci paket çıkarılır ve düz bir yüzey üzerine yerleştirilir. Paketin katı iki yana doğru açılır. Paketin alt kıvrımı ok yönünde aşağı doğru, üst kıvrımı yukarı doğru açılır. Sol el ile sağ eldiven dışa doğru katlanmış olan kısmının dış yüzeyinden tutularak alınır. Sol el yardımı ile sağ ele eldiven geçirilirken eldivenin steril olan dış kısmının hiçbir yere dokunmamasına dikkat edilir. Sağ el ile sol eldiven dışa doğru kıvrık kısmın içine baş parmak dışarıda kalacak şekilde dört parmak sokularak alınır. Sağ el yardımı ile sol ele eldiven geçirilir. Yukarı doğru çekilir, kıvrık kısım bileğe doğru açılır. Eldiven giyilirken steril olan dış kısmının hiçbir yere dokunulmamasına dikkat edilir. Dokunma olur ise sterilite bozulmuştur ve başka bir eldiven ile işlem tekrarlanır.